Herkese merhaba, ben Ümit Özalp. Bu videomuzda sizlere Genesis Fabrika Mola Zil Sistemi ünitesi bağlantısı nasıl yapılır bundan bahsedeceğiz. İlk olarak cihazımıza kampana zil bağlantısı yapacağız. Kampana zil bağlantısı nasıl yapılır, programlaması nasıl yapılır bunlardan bahsedeceğiz. Kameramızı yakın plana alıp ürünün teknik özellikleri ve bağlantısından bahsedelim. Kutuyu açtığımızda kutu içerisinden micro U S B kablo ve zil kontrol ünitesi çıkıyor. Aynı zamanda set alındığında setle birlikte vermiş olduğunuz kampana zil ya da motorlu sirenler geliyor. Burada dikkat etmeniz gereken nokta şu: elinizde motorlu siren ya da kampana zil var ise A C iki yüz yirmi voltta çalışan, bizden zil ya da siren almadan sadece üniteyi satın alarak elinizdeki ürünleri kullanabilirsiniz. Ürünümüzün üzerinde bağlantı şeması mevcut. Ürünle birlikte bağlantının nasıl yapılacağını gösteren bir adet kılavuz geliyor. Burada dikkat etmemiz gereken nokta, ürün üzerindeki mavi klemensler hemen karşılığında yazdığı gibi A C iki yüz yirmi volt input girişlerimiz, yani şebeke elektrik girişi, yeşil klemensimizde A C iki yüz yirmi volt şebeke çıkış ucumuz. Bizim cihazımız belirlenen saatlerde girişteki enerjiyi çıkışa istenilen süre kadar, beş saniye girdiysek beş saniye, yedi saniye girdiysek yedi saniye boyunca çaldırabiliyor. Ürünün kurulumu basit. Ürünle birlikte gelen kampana zilimizi nasıl bağlanacağını hemen tarif edelim. Arkadaşlar, kampana zillerin içerisinde klemenslerde bağlantı girişleri var. Biz şebeke elektriğini sigortadan ya da herhangi bir prizden mavi klemense bağlıyoruz. Yeşil çıkışımızda kampana zilimizin giriş klemenslerine bağlıyoruz. Hemen beraber bağlantımızı yapalım. Biz burada bir fiş ile bağlantı yapacağız. Fişimizi aldık. Ürünümüzün mavi klemensine elektrik girişimizi yapacağız. A C iki yüz yirmi voltla çalıştığı için burada N ve L gösteriyor. Faz nötr. Klemensimizin ucunu gevşetip birinci kablomuzu bağlıyoruz. Bu şekilde mavi klemensin iki ucuna şebeke elektrik giriş soketimizi bağladık. Aynı zamanda yerine takıyoruz.
Elektrik fiş kablomuz arkadaşlar bu şekilde hazır. Tekrar söylüyorum, ister fişli bir kablo ile prize takarak bağlantısını yapabilirsiniz. İsterseniz sigortanızdan faz ve nötr kablosu çekerek mavi klemenslere giriş yapabilirsiniz. Bizim yeşil klemensimiz zil çıkışımız. Daha önce zil çıkışına burada bağladığımız, hazırladığımız bir kablo, iki ucu bu şekilde mavi ve kırmızı olarak zil üzerindeki klemense giriş yapılmış. Diğer uçları da yeşil enerji çıkış soketimize bağlanmış. Bu şekilde bağlantımız tamamlanıyor. Burada yapmamız gereken bu bağlantıdan sonra cihazı çalışacağı yere takıp cihazımızı duvara monta etmek. Bağlantıda belirtmek istediğim bir diğer husus şu. Cihaz programlaması yapılırken cihazın elektrik bağlantısı yapılı olmaması gerekiyor. Yani öncelikle biz cihaz içerisinden çıkan U S B kabloyu alıyoruz. Cihazımızın üzerindeki U S B girişine dikkatlice takıyoruz. U S B'yi bilgisayara takıp cihazın çalma saatlerini programlıyoruz. Çalma saatlerini programladıktan sonra U S B kabloyu cihazımızdan söküyoruz. Mavi klemense şebeke elektrik girişini biz fişli yaptık. Yeşil klemense de zil çıkışımızı yapıyoruz. Arkadaşlar, birden fazla zil bağlanılacak ise isterseniz yanına ikinci bir zil koyup birinci zilden ikinci zile paralel bir atlama yapabiliriz. Ya da ikinci zilden ve birinci zilden ayrı ayrı kablo çekip cihazın yeşil klemenslerine paralel bir şekilde bağlayıp giriş yapabiliriz. Eğer zil sayısı ikinin üzerinde olacak ise bizim araya bir adet kontaktör koymamız gerekiyor. Sitemizde iki adet üzeri oluşturulmuş zilli setlerde kontaktör mevcut. Sipariş verirken buna dikkat edebilirsiniz. Ürünün bağlantısı basit. Şebeke elektriğini maviye bağladık. Zilin ucunu yeşile bağladık. Birden fazla zilimiz varsa birinci zilden ikinci zile ayrı bir kablo çektik ya da birinci zilden ikinci zilden ayrı ayrı kablo çekip cihazın üzerinde birleştirip bağlantısını yaptık.
Şu an fişe taktığımız an cihazımız çalışmaya hazır. Kurulum aşamasında firmamızdan teknik destek alabilirsiniz arkadaşlar. Videomuza motorlu siren bağlantısıyla devam edelim. Arkadaşlar motorlu siren bağlantımız da kampana zil gibi aynı şekilde yapılıyor. Dikkat etmemiz gereken, motorlu sirenimizin içerisinden bağlantı kabloları hazır bir halde geliyor. Burada iki beyaz kablo faz ve nötr fark etmiyor. Buraya şebeke elektriği geldiği zaman siren ötmeye başlıyor. Yine cihazımızın üzerinde mavi klemens şebeke elektrik girişi, yeşil klemens siren çıkışı. Burada yapmamız gereken şu, biz burada masa üstünde yapıyoruz arkadaşlar. Siz bu sirenle cihaz arasına minimum iki çarpı sıfır yetmiş beş kablo kullanmanız gerekiyor. Mesafe arttıkça kablo kesitinin büyümesi gerekiyor. Yani kırk metreye kadar iki çarpı sıfır yetmiş beş kablo kullanabilirsiniz. kırk metre üstünde mutlaka iki çarpı bir kesitli kablo kullanın. Öncelikle cihazımızın siren çıkışını, yani iki yüz yirmi volt şebeke çıkışını biz yeşil klemense bağlıyoruz. Eğer kablolarda bir kısa devre olursa cihaz yanar ve kesinlikle cihaz tamir edilemeyecek hale gelir. Buna dikkat edelim. Yeşil klemensi direkt cihaza bağladım. Mavi klemense de önceden hazırlamış olduğum şu şekilde fişli bir şebeke elektrik kablosu. Siz fişli bir şebeke elektrik kablosu yerine sigortadan aldığınız faz nötr iki damar kabloyu birini birinci klemense, diğerini ikinci klemense takabilirsiniz. Burada bağlantının üzerinde L ve N uçları gösteriliyor ama aslında faz nötr girişi fark etmiyor arkadaşlar. Fişli olduğu zaman ya da sigortadan aldığınız zaman elektriğin faz kablosunu birinci klemense, nötr kablosunu mavi üzerindeki ikinci klemense girerek basit bir şekilde bağlantıyı tamamlıyorsunuz. Cihazın programlaması basit. Videomuzun sonuna doğru cihazın nasıl programlanacağını detaylı olarak göreceksiniz. Dikkat etmeniz gereken önemli bir nokta, programlama yapılırken şebeke elektriği bağlı olmayacak. Yani bu soketler modüler. Çıkartıp cihazı bilgisayarın yanına götürüyorsunuz. Cihazın üzerindeki U S B kabloya bilgisayarı takıyorsunuz. U S B kablo ile cihazı programlayıp bilgisayardan söküp tekrar çalışacağı yere takıyorsunuz. Eğer birden fazla siren bağlayacaksanız, sistemde ikinci bir sirenimiz varsa istersek birinci sirenden paralel bir şekilde ikinci sirene ek alabiliyoruz.
Ya da iki sirenden ayrı kablo getirip cihazın çıkış klemensine birleştirip paralel bir şekilde bağlayabiliyoruz. Siren sayımız ikinin üzerinde olacak ise araya bir adet kontaktör girmemiz gerekiyor. Cihazın röle çıkışı aynı anda iki kampana zil ya da iki tane motorlu sireni kaldırabiliyor. ikinin üzerine çıkacaksa şu şekilde görmüş olduğunuz bir adet kontaktör ile cihazı kontaktörü çektirip çalışabilmesi için kontaktörün rölesini kullanabiliyoruz.